Güç, tahakküm, ölümsüzlük. Bunlar Orta Dünya tarihine adını kanla ve karanlıkla yazan bir varlığı, Sauron'u motive eden arzulardı. Onun adı fısıldandığında en cesur yüreklerde bile titremeye neden olur, efsaneleri zulüm ve yıkımla doludur. Sauron, devasa cüssesi, kara zırhı ve korku saçan topuzuyla salt kötülüğün vücut bulmuş hali gibiydi.
Dark Lord Sauron.
Gözü, Orta Dünya'nın her köşesine ulaşabiliyor, hiçbir şey onun dikkatinden kaçmıyordu. Elflerin kalplerine korku, insanların topraklarına gölge düşüren Sauron, Orta Dünya için bir kabus, bir lanetti sanki. Ama Sauron, salt kötülüğün bir simgesi miydi, yoksa çok daha derin ve trajik bir hikayenin ürünü müydü? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım ve Orta Dünya'nın en büyük düşmanlarından birinin ardındaki gerçeği keşfedelim. Hikayemiz zamanın başlangıcında Orta Dünya henüz gençken başlıyor. Ancak Sauron'un kökeni daha da eskiye, dünyanın yaratılışından önceki zamana dayanıyordu. O, Ainur olarak bilinen ilahi ruhların bir parçasıydı ve gerçek ismi Mairon'du. Usta zanaatkar Aule'nin çırağı olan Mairon, yaratım sanatına hayranlık duyuyordu. Öğrenmeye aç bir zihni vardı ve Aule'nin öğrettiği her şeyi hızla kavruyordu. Ancak Mairon'un içinde güzelliğe ve düzene olan hayranlığının yanında bir o kadar güçlü bir başka dürtü daha vardı. Kontrol etme ve kendi iradesini yansıtma arzusu. İşte tam bu sırada karanlık Valar Melkor onu kendi safına çekmeye başladı. Melkor, Mairon'un yaratma arzusu ve güce olan açlığını görüp bunu bir zayıflık olarak kullandı. Ona gerçek gücün Aule'nin sınırlayıcı öğretilerinde değil, kendi iradesini dünyaya dayatmakta olduğunu fısıldıyordu. Melkor'un sesi Mairon'un kulaklarında yankılanıyor. Aule'nin yavaş ve sıkıcı yollarıyla yetinmek zorunda mısın? Gerçek güç, istediğin anda, istediğin şekilde yaratma kudretinde yatar. Mairon, Melkor'un muazzam gücüne ve baştan çıkarıcı vaatlerine kapıldı. Morgoth ona gerçek gücün düzen ve uyumda değil, irade gücüyle her şeye hükmetmekte yattığını fısıldıyordu. Mairon zamanla ustasının öğretilerine kapıldı. Düzeni ve mükemmelliği kendi yöntemleriyle daha hızlı, daha etkili, ancak çok daha acımasızca yaratabileceğine inanmaya başladı. Böylece Mairon, Orta Dünya'ya korku ve umutsuzluk getirecek olan Karanlık Efendi Sauron'a dönüşmeye başladı. Elflerin ona yakıştırdığı yeni ismi Sauron, yani nefret edilen, onun için artık bir ünvandan daha fazlasıydı, kaderiydi.
Dark Lord Sauron.
İkinci çağda Sauron gücünü artırmak için yeni bir plan yaptı. Hedefi elflerin en yetenekli zanaatkarları olan Eregion halkıydı.
Elflerin güzellik ve bilgiye olan düşkünlüklerini bilen Sauron, kendisine Annatar adını verdi ve onlara yardımsever ve bilge bir ruh gibi göründü. Eregion elfleri, Annatar'ın gerçek kimliğinden habersiz, onun rehberliğinde güç yüzüklerini yaratmaya başladılar. Bu yüzükler sahiplerine büyük güç, kudret, ölümsüzlük ve doğanın üzerinde eşsiz bir hakimiyet vaat ediyordu. Elfler, Annatar'ın yardımıyla yarattıkları yüzüklerle krallıklarını daha da güzelleştirmeyi, zamanın ve çürümenin etkilerinden korumayı hayal ediyorlardı. Ancak Sauron, gizlice Mordor'un ateşlerinde tek yüzüğü dövdüğü sırada elflerin kaderini de şekillendiriyordu. Tek yüzük, Sauron'un iradesinin, gücünün ve kötülüğünün bir parçası olacaktı. Diğer bütün yüzükleri kontrol edecek, onları taşıyanları etkisi altına alacaktı.
One ring to rule them all.
Sauron, yüzüğe karanlık büyüler fısıldıyor, kendi özünden bir parçayı yüzüğün içine hapsediyordu. Tek yüzük tamamlandığında bütün Orta Dünya titredi. Elf lordları içlerine bir huzursuzluğun düştüğünü hissettiler. Yarattıkları yüzüklerden bir tehdit yayılıyordu. Annatar ortadan kaybolmuştu ama gerçek yüzünü göstermesi uzun sürmedi. Tek yüzüğün gücüyle Sauron Orta Dünya'ya dehşet salmaya başladı. Orduları her yeri kasıp kavuruyor, elf krallıkları yıkılıyor, insanlar korku içinde yaşıyordu. Sauron'un gücü o kadar büyüktü ki ona karşı koyabilecek çok az kişi vardı. Sauron güç yüzüklerini takınca elflerin onun iradesine boyun eğmesini beklemişti. Ancak elf lordları onun hilekarlığını geç de olsa anlayarak yüzüklerini çıkardılar. Sauron'un öfkesi korkunçtu. Elfleri aldattığı için değil, onlara vaat ettiği düzeni reddettikleri için çıldırmıştı. Orta Dünyayı kasıp kavuran bir savaş başladı. Sauron, yüzüklerin gücünü ele geçirmek ve bütün ırkları egemenliği altına almak için durmak bilmiyordu. Elfler tek başlarına bu karanlığa karşı koyamayacaklarını anlayınca eski düşmanları olan insanlarla bir ittifak kurdular. Bu, elfler ve diğer özgür halklar arasında güçlerin savaşı olarak bilinen ilk büyük savaştı. Sauron bu savaşta Melkor'un en önde gelen komutanlarından biriydi ve korkunç gücüyle düşmanlarına dehşet saçıyordu. Ancak bu savaşta bile Sauron içten içe kendi planlarını yapıyor. Bir gün gücün zirvesine tek başına ulaşmanın hayallerini kuruyordu. Son ittifak savaşı yıllarca sürdü. Kahramanlıklar gösterildi, fedakarlıklar yapıldı ve nihayet Sauron güçler tepesinde Elendil ve Gil-galad'a karşı son bir mücadeleye girişti.
Savaşın sonunda Elendil'in oğlu Isildur, babasının kırık kılıcıyla Sauron'un parmağını keserek tek yüzüğü Sauron'dan aldı. Sauron'un fiziksel formu yok olmuştu ama ruhu yaşıyordu. Tek yüzüğün içindeki karanlık enerji onu tamamen yok olmaktan koruyordu. Ancak bu yenilgi Sauron'u derinden yaralamıştı. Güvendiği gücü onu şimdilik terk etmişti. Yüzük şimdi insan kralı Isildur'daydı ve onun kalbinde de yüzükteki gücün çekiciliği hissedilmeye başlamıştı. Isildur yüzüğün cazibesine karşı koyamadı ve onu yok etmek yerine kendi için saklamaya karar verdi. Fakat bu yapılmaması gereken bir hata olacaktı. Çünkü Sauron yüzük var oldukça yok edilemeyecekti. Yüzyıllar boyunca Sauron, gölge ve fısıltılardan oluşan bir varlık olarak gizlendi. Gücünü yeniden toplamayı beklerken dünyaya yayılmış kötücül varlıkları etkisi altına almaya başladı. Dokuz insan kralına verdiği ve onları zamanla karanlığa gömerek Nazgûl'e, yani yüzük tayflarına dönüştürdüğü yüzükler aracılığıyla iradesini gizlice yayıyordu. Üçüncü çağın sonunda Sauron nihayet eski gücüne kavuştu. Tek yüzüğü bulmak ve böylece Orta Dünyayı sonsuza dek karanlığa gömmek için büyük bir ordu topladı. Bu savaşta elfler, insanlar, cüceler ve hatta hobbitler hayatta kalmak ve özgürlüklerini korumak için bir araya gelmek zorunda kaldılar. Sauron zaferin eşiğindeydi. Tek yüzüğe o kadar yaklaşmıştı ki gücü neredeyse tüm Orta Dünya'ya hakim olmuştu. Ancak hesaba katmadığı bir şey vardı. Küçük bir hobbitin yüreğindeki cesaret ve fedakarlık. Frodo Baggins sıradan küçük bir hobbit, Sauron'un hiç hesaba katmadığı bir irade gücü göstererek yüzüğü parmağına taktı. Ancak onu kendine almak yerine bir anda gelen bir kararlılıkla Hüküm Dağı'nın ateşlerine attı. Ve böylece Sauron'un saltanatı başladığı yerde Hüküm Dağı'nın ateşleri arasında sona erdi. Onun yok oluşu Orta Dünya'ya yeni bir umut çağı getirdi. Sauron yok olmuştu ama hikayesi orada bitmiyordu. Onun yükselişi ve düşüşü, gücün doğası, tahakküm hırsının tehlikeleri ve umudun önemi hakkında unutulmaması gereken bir ders olarak tarihe geçmişti. Belki de önemli olan tek şey, geçmişten ders çıkarmak ve Sauron'un gölgesinin bir daha asla Orta Dünyayı karartmamasını sağlamaktı. Güç ve tahakküm arzusu her zaman tehlikeli olabilir. Ama aynı zamanda umut, cesaret ve fedakarlık karanlığın en büyük güçlerini bile yenebileceğinin bir kanıtı olarak ortaya çıkmıştı. Orta Dünya, Sauron'un ardından yeni bir çağa uyandı. Ancak bu barış ve refah çağı ne kadar sürecek?
Ve karanlık kendisine yeni bir efendi bulmak için ne kadar zaman geçmesini bekleyecek? Ya da karanlık efendi Sauron tekrar geri dönecek mi? Sizce ne olacak? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.
Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated.